Arkadaşlar yine yeniden ben. Bir önceki videomuzda yosun peeling ile alakalı bir video çekip paylaşmıştık. Bununla alakalı çok fazla yorumlar aldım. İşte ciltte lekelenme oldu, şu oldu, bu oldu. Arkadaşlar zaten bunun amacı cildi soymak. Yosun peelingle lekelerin bir anda hızlıca o lekelerin geçmesini beklemeyin. Lekesi olan insanlar ya hiç bilmediği yerlere gitmiştir, emin olmadığı yerlerden destek almıştır. Ben yosun peelingi yaptırdım ve çok da memnun kaldım. Senede bir kere yaptırıyorum. Gördüğünüz gibi. Neyse, bugünkü konumuz yeni aldığım bakım ürünleri, sabah rutini ve akşam rutini olmak üzere yeni ürünlerim geldi. Birlikte açacağız ve birlikte göreceğiz. Hep birlikte şimdi birazdan geliyorum. Bekleyin. Evet, kargomuz geldi. Bakalım içinde neler var. pH Lab. Ben bunu set halinde aldım arkadaşlar bu arada. Bu sabah rutinine uygun pH Lab. Şunu bırakalım. Başka ne varmış içerisinde? Kolajen Night. Başka neler var? Tonik. Somon DNA kolajen. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim sizlere. Serumumuz. Şöyle yaklaştırayım. Ben bu markayı çok beğeniyorum. Birlikte kullanacağız ve birlikte göreceksiniz. Bakalım. Kolajen Night. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ciltteki en önemli unsur nedir? Hidrolik asit. Asitin anlamı nedir? Cildi soyma işlemi. AH'lar, BH'lar ve PH'lar olmak üzere 3 bölüme ayrılır. AH'larda glikonin, laktin, malik, bunlar cildi derinlemesine temizler ve lekelerin açılmasını sağlar. BH'lar ise Salisilik, yani kahverengi lekeleri derinlemesine açar ve temizler. pH'ları ise zaten glikonaktör. Bu da aşırı nem kaybı olan cilde yoğun nem vermek için kullanılır. Şimdi birazdan ürünleri birlikte kullanacağız. Daha neler çıkacak çok merak ediyorum. Bakalım. Vitamin C, kolajen. Uuu, en sevdiğim. Ve bir aylık maskemiz. Evet, yaşlanma karşıtı yüz kremi. Yüz maskesi pardon. Şöyle ve son olarak bu neymiş? Ah, bu da serum. Şöyle yaklaştıralım. Evet, şimdi size neler aldığımızı bir tekrar gösterelim. Evet, işte burada ürünlerimiz. Bu arada bunu markette gördüm. Çok tatlı değil mi kızlar? Ben sırf yani bunun için aldım. Harika, bayıldım ben ondan bunun için. Şöyle. Ve ben birazdan başlıyoruz. Şu havluyu da nereye koyacağımı şaşırdım. Birazdan cilt bakımımıza başlıyoruz. Evet, ürünlerimizi bu şekilde sıraladık. Maske, gece ve gündüz, gündüz ve bu da gündüz. Ve bir şey daha var. Acaba bu ne? Ne geldi acaba? Çok merak ediyorum. Hemen bakalım ne geldiğine. Gerçekten etkisini gösteriyor. İnanın yani. Çünkü birlikte yapacağız. Birlikte göreceğiz. Şurada bir ayımız var. Aa, Roxvella. Şunları patlatmayı çok seviyorum. Ne geldi? Açabilirsem bir dakika. B vitaminim. Markamız. Hemen gösteriyorum. The Pressed. Çok güzel bir ürün. Tavsiye ederim kızlar. Bakalım. Evet, sadece B vitamini. Bir de C vitamini serumumuz var. O da gelmedi. Geldiğinde onu da göstereceğim sizlerle. Geliyorum. Nı.
Şimdi unutmamak için bunları yapıştıracağım. Çünkü çok kafa karıştırıcı. Çok fazla ürün var. Hemen yazıp geliyorum. Evet. Sabah rutini gün içerisinde sabah akşam ve günde bir kere olmak üzere ürünlerimiz hazır. Ve şimdi başlıyorum. Şimdi güzelleşmeye başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Şimdi sabunumuzu açalım. Çok tatlı. Bakın. Evet, yüzümüzü köpürtelim bununla. Diğer sabunların özellikleri biri gece kullanıma uygun, diğeri gündüz, diğeri gündüz gece. Yani ben her üç kullanıma da uygun olanı aldım ki etkisini daha iyi göstersin diye. Evet. Şimdi cildimizi derinlemesine bir temizleyelim. <laughs> Ay kokusu da çok güzel bu arada kızlar. Bayıldım. Evet, önce bir cildimizi temizledik. Yerine koyalım. Birazdan geliyorum. Evet, cildimizi yıkadık. Ve şimdi şuradan temizleyici alıyoruz. Alabilirsek inşallah. Evet. Hemen cımbızıyla birlikte alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde pet. Evet. Şöyle. Hadi ama yorma beni ya.
Ay kızlar, çok güzel kokuyor, çok güzel kokuyor. Gerçekten bayıldım. Şimdi ben hemen temizliyorum bu şekilde. Geliyorum birazdan. Temizledikten 1-2 dakika sonra hemen yıkayacağız. Ben bu ürüne bayıldım, bayıldım. 1-2 dakika bekliyoruz. Bekleyelim. Yerinde dur, bu seni bulur ya. Kızlar, cildim şu anda gerçekten geriliyor. Çok iyi. Evet, yıkadık ve şimdi seruma geçiyoruz. 5 damla yeter.